Valla birlik beraberlik bizim tek bir amacımız var. Bu ülkenin birliği, beraberliği, kardeşliğiyle birleşen insanlarla yalnız Ağrılı olmak şart değil. Bizim derneğin en büyük özelliği de o. Es Ağrılar Derneği. Biz Eskişehir'de yaşayan Ağrılarız. Yatırımımız da burada, çocuklarımız da burada doğdu, büyüdüler. Ben kendim açıma söyleyeyim. 40-45 senedir Eskişehir'de yaşıyorum. Ben Eskişehirliyiz diyorum. Yalnız Eskişehirli değil, Emirdağlı, Seyit Gazılı. Biz herkese yardımcı oluyoruz. İnsanlar biliyorsun büyük şehirlerde insanlar kayboluyor. Bir senede olsa bir araya gelip sohbet etmek, belki bizim üyelerimiz içinde bazı insanlar vardı. Senede bir sefer böyle bir etkinliği görmüyor, gitmiyor. Biz de bu arada ne yapalım? Kendi aramızda bir etkinlik olsun. Kendi Ağrı yöresinde olan sanatçılar, bizim 3 tane sanatçı vardır. O sanatçıların hem türkülerini görmek, örf adet ve gelenekleri yaşatmak için geceyi bunu benimsedik. Sağ olsun bu sene 4. yılına bastık.
Sosyal ve kültürel zenginliklerinin yaşatılmasına katkı. Derneğimiz kurulduğu günden bugüne kadar Eskişehir ve Es Ağrılılar Derneğimizin amacı sadece Eskişehir'deki Ağrılılar değil.
Türkiye'nin bu sürecinde de Eskişehir'de Ağrıların bir araya gelerek Türkiye'nin herkesin Türkiye'si olduğunu dile getirmeleri, birlik ve beraberlik göstermeleri, dayanışma içerisinde bir ayrım yapmadan, Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi demeden Eskişehir'deki Ağrıların toplanması, buradaki kardeşleriyle kaynaşması çok önemli bir durumdur.
Atıyorduk. Bu sene ne yapalım diye değerli dostlarımız dediler ki
Bizim Ağrılar burada bütünleşmişler. Eskişehirlerle bütünleşmişler. Eskişehir'e katkıda bulunmuşlar. Eskişehir belki de Türkiye'de en güzel kaynaştıkları illerden biridir. Biz bundan sevinçliyiz, gururluyuz.
Aslında çok güzel bir organizasyon yapıyorlar. Çok güzel başarıyorlar. Burada tabii yabancı bir şeyde, ilde hemşerileri bu kadar bir araya toplamak hakikaten büyük bir başarıdır. Biz de onlarla gurur duyuyoruz.
Her bir araya gelişimde sımsıcak dostluk, sımsıcak vatan sevgisi, sımsıcak kardeşlik duygularını hep hissettim.
Ediyoruz.
Burada başım yine belalarda.
Eller göreyim eller, çabuk çabuk. Varane varane, paşe paşe, yare varane.